Herkese merhaba, ben Fatih Kaynarca. Namı diğer tavşan severlerin hak kahramanı. İşte o benim. Şu an videomu görmüyorsunuz çünkü ben yokum. Sadece sesim var. Araya da fotoğraflarımdan eklerim falan. Yani ne gerek var fotoğraflarına, hepsini mi göreceğiz dediğinizi duyar gibiyim zaten ama boş verin, neyse. Bugün işleyeceğimiz şeyler haftalık yiyecekler ve asla yenmemesi gereken şeyler. Tavşanlar adına konuşuyorum tabii ki. Yani zaten ne adına konuşabilirim? Bunu bilmeniz lazım. Fatih konuşuyor. Acaba ne anlatacak? Evrim teorisini anlatacağım. Yani tabii onun üzerine de konuşabiliriz de burada değil. Neyse. O zaman başlayalım efendim. Tavşanın haftalık yiyecekleri arasında zaten iki tane bir sebzemiz var. Bunları hemencecik söyleyeceğim. Birincisi lahana. Bunun değişik türevleri var tabii. Kırmızı lahana, işte mor lahana mı diye geçiyordu. Bilmem ne. Bunları hepsini verebilirsiniz. Ama haftada bir olmak suretiyle, çok vermemeniz suretiyle. Çünkü içerisindeki değerler günlük vermeniz gereken değerlerden fazla. Dolayısıyla bu tavşanlarda sıkıntıya yol açabiliyor. Sindirimde, işte midede, böbrekte taş oluşumuna kadar götürebiliyor. Dolayısıyla bunlara dikkat etmek lazım. Yani içerisindeki bol vitamin, mineral var diye her şeyi tavşana itelememeniz lazım. Çünkü ne de olsa her şeyin fazlası her zaman zarar. Gelelim bir diğerine. Diğeri maydanoz. Dikkat etmeniz gereken bir yiyecektir bu. Tavşanlar felaket derecede yer. Ne kadar koyarsanız o kadar yer. O kadar seviyor çünkü maydanozu. Hele bir de diriyse, pörsümemişse ay duramaz. Fakat siz bunu kesinlikle çok az vermeniz lazım. Ben Panço'ya mesela haftada bir bile değil de 1,5 haftada bir, 2 haftada bir veriyorum. O da çok az. Yani böyle desteği tutup da önüne koymuyorum. Birkaç dal veriyorum. Çünkü bunun değerleri yine çok fazla ve bu yüzden tavşanınız maydanozu fazla tüketirse böbreğinde taş oluşumuna sebep olabilir. Yüksek ihtimalle olabilir. Hiç vermeyin demiyorum. Hiç vermemeniz de kötü çünkü. Ama az verin, sık sık vermeyin. Bu kadar. Geldik asla verilmemesi gereken yiyeceklere. Tavşanlara asla verilmemesi gereken yiyeceklerin başında çiçek yaprakları var. Tavşanlar çiçek yapraklarını gördüğü zaman hepsine gider, dadanır, bir şekilde kıtlar, bu neymiş ya der, yemeye başlar. Ve bu sıkıntıya yol açar. Yani şu çiçeğin yaprağını değil de bununkini yese olur mu? Olmaz. Çiçek yapraklarını vermeyin. Tavşan çiçek yaprağı yemesin. Asla verilmemesi gerekiyor. Bir diğeri düğün çiçeği bitkisi. Böyle sarı bir şey hatırlarsanız, fotoğrafı da var zaten. Bunu da yememesi lazım. Bunun da yine aynı şekilde zararı var. Bir diğeri eğrelti otu. Bunu da vermemeniz lazım. Ve insanların verip vermemekte en tereddüt ettiği şeylerden biri de fesleğen. İnsanlar devamlı fesleğen versem mi vermesem mi tarzında soru yöneltebilir size. Yahut bana da yönelten oluyor. Fesleğen verelim mi?
Fatih Bey ne diyorsunuz? Fesleğen verelim mi abi? Ne diyorsun? Diye çok soru geliyor. Yani fesleğen vermeyin. Fesleğen verilmez. Kokusu çok güzeldi herhalde vermeyi düşünüyor bu vermeyi düşünenler. Ama fesleğen asla verilmez. Geçiyorum. Bir diğeri yine domuzu karışık yemi. Şimdi diyeceksin ki ya zaten öbürü de kemirgen, bu da kemirgen. Hem hamster hem işte yine domuzu hem tavşan. İşte tavşan türleri. Bunların zaten hepsi kemirgen. Dayayalım gitsin ne fark edecek dersen hata edersin. Çünkü bunu ayırmışlar bakın. Yine domuzu yemi ayrıdır, tavşan yemi ayrıdır. Ha bazı yerlerde şey görebilirsiniz. İkisi de bir yiyebilir yani tarzında bir paket yem görebilirsiniz. Bunlar da çok sağlıklı olmuyor ne yazık ki. Bazıları diyor ki ya hani lan ikisi de yer zaten koy pakete gibisinden. Çok kaliteli firmaların olmuyor. Yahut çok kaliteli bir firmanın karışık yemini görüyorsanız bu da ortak yiyecekleri baz alarak verdiğindendir. Ama şunu söylemekte fayda var. Yine domuzun için üretilen yemleri tavşan için kullanmayın. Yahut tavşan için üretilenleri yine domuzu için kullanmayın. Zaten üzerinde yazıyor. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Hızlıca devam ediyorum. Bir diğeri ıspanak. Tavşanlara bilinçsizce verilen bir yiyecek ıspanak. Aslında verilmemesi lazım ama çoğu kişi veriyor. Ne yazık ki veriyor. Tavşanlar da yiyebiliyor bunu. Çoğu yiyor hatta. Ve bu sıkıntılara yine yol açıyor. Çünkü içerisinde bildiğim kadarıyla fazla miktarda demir barındıran bir yiyecek ıspanak. Bu yüzden vermemenizi tavsiye ediyorum. Geldik kahkaha çiçeğine. Efendim şu gördüğünüz mor çiçeğin adı kahkaha çiçeğiymiş. Ben de bunu Panço'ya asla verilmemesi gereken yiyecekler listesini İngilizceden çevirdiğim zaman öğrenmiştim. Bunun adı kahkaha çiçeğiymiş. Yani bildiğin bu tatlı mor çiçeğin adı kahkaha çiçeğiymiş. Yani enteresan. Bundan da vermemeniz lazım. Neyse ismine niye bu kadar takıldıysam. Her neyse. Diğeri karayonca. Karayonca ile kuru yoncayı aranızda karıştıranlar var. Karayonca bakınız bu. Kuru yonca da böyle bildiğin saman gibi bir şey. Küçük küçük kupkuru yaprakları var. Zaten biri kuru yani. Bunu karıştırmayın ya. Bir diğeri kumaş ve bez. Zaten hayvana niye kumaş ve bez veresiniz ki yesin yani. Kumaş ve bezi niye veresin ki zaten? Bunu da yememesi lazım. Yediği zaman da önünden alın. Sağda solda illaki bulacaktır. Yemeye çalışacaktır. Gördüğünüz an ağzından alın. Vermeyin bu kumaşı bezi. Hız kesmeden devam ediyorum. Muz akvaryum bitkisi. Şu yeşil şey bildiğiniz akvaryumda olan bir şey. Yani tutup da tavşanınızı akvaryumun içerisine sokmazsanız herhalde bunu bulup da yemez. Ha, tabii siz verirseniz ayrı mesele. Zaten niye veresiniz? Dur akvaryumdan biraz muz akvaryum bitkisi alayım da tavşanıma biraz yedirteyim demezsiniz diye düşünüyorum zaten. Geçiyorum. Öbürü pancar. Pancar salataya yakışıyor aslında. Güzel de tabii tavşan salatasına değil. Tavşana vermeyin. Geçiyorum. En kritiklerinden biri. Patates.
Patates insanları cezbettiği gibi tavşanları da cezbeden bir yiyecektir. Fakat kesinlikle vermemeniz lazım. Hiçbir şekilde vermemeniz lazım. Haşlamasını, kızartmasını ne olursa olsun patates vermemeniz lazım. Siz yiyin. Zaten siz seviyorsunuzdur. Yani patates sevmeyen insan var mıdır? Bence yoktur. Varsa da o da patatestir yani. Neyse. Patatesi vermeyin. Özellikle işte hani türevlerini de vermeyin. Ne bileyim cips halini falan filan. Hiçbir şekilde patates içeren bir şey vermeyin. Bir diğeri pazı. Bu da yine yeşil olmasına rağmen tavşanlara verilmemesi gereken yiyeceklerden biri. Geçtim. Reyhan. Reyhan da fesleğen gibi mükemmel bir kokuya sahip yiyecek. Fakat bunu siz tavşanınıza vermeyin. Ama böyle kurutup patates salatasının üzerine atın. Üf, tadından yenmiyor yani. Gerçekten çok güzel bir şey. Ben şu an kendi yemek zevkimi anlatıyorum. Geçtim. Su teresine. Su teresi de vermemeniz gereken yeşillerden biri. Çok detaya girmiyorum. Vermemeniz lazım. Bu kadar. Yemesin. Zararlı bunlar. Hiç yememesi lazım. Öbürü de tatlı yonca samanı. Şimdi diyeceksin ki aa içerisinde yonca geçiyor. Aa içinde saman geçiyor. Niye vermeyeyim? Ama işte her gördüğün yonca yonca değil. Her gördüğün saman da saman değil. Her sakallı da dedem değil yani. Bunu vermemeniz lazım arkadaşlar. Ve son olarak yaprak dökmeyen ağaçların parçalarını vermemeniz lazım. Nasıl? Çam, sedir, selvi, ondan sonra ne vardı? Göknar vardı mesela yine. Bunları da vermemeniz lazım. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni görmediğiniz için üzülmediğinizi sanıyorum. Umarım sevinmişsinizdir bile. Sesimin yeterli olacağı kanısı içerisindeyim bu video için en azından. Zaman sonra tabii çok talep gelirse ya senin de bir gül cemalini görelim derseniz aman ne gül cemalim var derim. Sonrasında da tabii videoya da devam ederiz. Ama beklemede kalın. Yeni videolar gelecek. Abone olun, like atın. Görüşürüz.